Merhaba, KR Akademi 678 kanalına hoş geldin. Bu dersimizde olasılığın birinci bölümünden, olası durumları belirlemeden MEB sorar dediğim soruları çözeceğiz. İkinci çeyrek soru fasiküllerinden de sorular var. Eğer soru fasikülünüz hazırsa hemen derse başlayalım. Yukarıda verilen kutuda renkleri dışında özdeş toplar vardır. Tabi bu toplar normalde görünmüyor kutunun içinde. Bu kutudan rastgele bir top çekiliyor. Çekilen topun 3 renkten de gelme olasılığının aynı olması için, yani eşit olması için kutudan en az kaç top çıkarılmalıdır? B. Çekilen topun 3 renkten de gelme olasılığının aynı olması, yani eşit olması için kutuya en az kaç top eklenmelidir? Değerli arkadaşlar, 3 tane mavi var. 4 tane kırmızı var. 2, 4, 6 tane sarı var. O zaman sen burada top çıkaracaksan, olasılıkların eşit olmasını istiyorsan, burada en az mavi olduğu için hepsini mavinin sayısına eşitleyebilirsin. Yani 3 mavi varsa 3 kırmızı olmalı. Çıkaracaksan bir kırmızıyı bir kere çıkarmalısın. Ya da 3 tane neyi çıkarmalısın ya da değil yani. 3 tane de ekstradan sarıyı çıkarmalısın. Yani buradan sen şu kırmızıyı çıkardığında, bir tane kırmızıyı çıkardığında, 3 tane sarıyı çıkardığında geriye kalan hepsi 3 mavi, 3 kırmızı, 3 sarı olduğu için olasılıklar eşit olur. Yani en az 4 top çıkarmalısın. En az kaç top çıkarılmalıymış? 4 top çıkarılmalıymış. Çekilen topun 3 renkten de gelme olasılığının eşit olmasını istiyoruz. Kutuya ekstra top ekleyeceğiz. Şimdi burada 6 tane sarı var. Burada o zaman 6 tane kırmızı olması için ne yaparsın? 2 tane daha kırmızı eklersin. Ne yaparsın? 3 tane daha mavi eklersin. Hepsi o zaman ne oldu bakın? 3 mavi, 2 kırmızı ekledim. Toplamda 5 tane en az top eklenmelidir diyebiliriz değerli arkadaşlar. O zaman 6 mavi, 6 kırmızı, 6 sarı olmuş oluyor. Yukarıda menüsü verilen kantinden bir içecek, bir yiyecek alan birinin ödeyeceği ücretin kaç farklı olası durumu vardır? Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Kola alabilir, hamburger alabilir. Böyle bunları hocam tek tek yazacağız mı? Yazacağız arkadaşlar. Kola aldı, hamburger aldı. O zaman ne oldu? 10, 20 daha 30 oldu. Bak direkt böyle topla da yaz yalnız. Kola, hamburger diye yazmana, yani burada çok uzatmaya da gerek yok. Şimdi kola aldı, sosisli aldı. 10, 16 daha ne yaptı? 26. Kola aldı, tost aldı 24. Ayrana geçti. Ayran hamburger aldı 28.
Ayran sosisli aldı 24 ama farklı değil arkadaşlar. Çünkü 24'ü aldım daha önceden bakın. Şey olarak farklı. Seçenek olarak ayran sosisli farklı ama biz ücretin farklı olası durumunu buluyoruz. Buna da dikkat edeceğiz. Ayranla tost alabilir. 8, 14 daha ne yapıyor? 22. Sonra suya geçtik. Suyla hamburger alabilir 24. Bakın yine aynı ücret tuttu. Suyla sosisli alabilir 16, 4 daha 20. Suyla tost alabilir 18. O zaman arkadaşlar kaç tane oldu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu diyebiliriz. Aşağıdaki tabloda mesela şimdi hani oradaki sorunun arkadaşlar bir tık daha üst seviyesi diyebiliriz. Aşağıdaki tabloda bir kırtasiyedeki ürünlerin adet fiyatları verilmiştir. Metin tabloda verilen fiyatlardan bir kalem ve bir silgi satın alıyor. Bakın bir kalem bir silgi satın alıyor. Metin'in kalem ile silgi alırken ödediği toplam tutar için kaç farklı olası durum vardır? Yine tek tek bakacağız arkadaşlar. Mesela şu kalemle şu silgiyi aldı. 35 5 daha ne yaptı? 40 yaptı. Sonra 35 6 daha hemen seri şekilde 41, 35 7 daha 42, 35 12 daha ne yaptı? 47. Tamam şimdi bunlar dursun. Sonra buna geldim. 34 5 daha ne yaptı? 39. 34 6 daha ne yaptı? 40. Bak aynı oldu, çiz üstünü. 34 7 daha ne yaptı? 41. Çiz üstünü. Aynı oldu çünkü bununla. 34 12 daha ne yaptı? 46. Evet farklı. 45 daha 45 farklı. 46 daha 46. Şuradakiyle aynı oldu fiyat. 47 daha 47. O da şununla aynı oldu. 40 12 daha 52 farklı oldu. 32 5 daha 37. 32 6 daha 38. 32 7 daha 39. Bakın şurayla aynı oldu, çizdim. 32 12 daha 44 yaptı arkadaşlar. 44 var mı diye hemen kontrol ettim. Yok başka. O zaman bunları sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane farklı olası durum vardır toplam tutarlar için diyebiliriz. Burada soruyu şöyle sorsa, yani fiyatları vermeyip ya burada 4 kalem var, işte burada 4 tane silgi var, o zaman ne olacak dese, o zaman ya bu kalemle bu 4 silgi, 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 o zaman toplam 16 tane farklı olası durum olurdu. Fakat burada birbirinin aynısı olan toplam tutarların üzerini ne yaptık? Çizdik arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Aşağıdaki görselde, ana benim görüntüm yokmuş ya.
Benim görüntü ne ara kapandı ya? Ben görüntü var sanıyorum. Görüntü gitmiş yani. Peki arkadaşlar, aşağıdaki görselde verilen hedef tahtası 20 eş kutucuğa ayrılmıştır. Hedef tahtasındaki eş kutucukların her biri mavi, sarı ve turuncu renklerinden birine boyanıyor. Tamam. Kutucuklardan en az biri turuncuya boyanıyor. Bak burası, bunlar önemli kelimeler. En az biri turuncuya boyanıyor. Peki hedef tahtasına atılan okun bir sarı kutucuya isabet etme olasılığı turuncu kutucuya isabet etme olasılığından daha fazla. Yani turuncunun olasılığı küçüktür sarının olasılığından ve mavi kutucuya isabet etme olasılığından daha azdır. Yani sarı kutucuya isabet etme olasılığı mavi kutucuya isabet etme olasılığından daha azdır. O zaman sarı küçüktür mavi diyebiliriz. Buna göre sarı kutucuk sayısının alabileceği en küçük ve en büyük değerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar en az bir tane turuncu olduğu için bir tane turuncu olsun, iki tane sarı olsun. Ne olur? 17 tane mavi olur. Yani sarı sayısı en az 2 olur. En büyük değerine gelecek olursak turuncu arkadaşlar burada 1 olsun. Sarı 9 olsun. Mavi de 10 olsun. Bak tam 20 oldu mu oldu. Yani sarıyla maviyi birbirine yakın tutmaya çalıştım. Zaten turuncuyu hani en az yaptım. 1 yaptım. Maviyi daha az yapamam. Mesela maviyi 9 yapsam bu 10 olacak. O zaman maviden fazla olmuş olacak. Olasılığı artacak. O yüzden burada sarıyı 9, maviyi 10, turuncuyu 1 seçtim. Sarının o zaman en büyük değeri de 9 oldu. İkisini topladığımızda doğru cevabımız Bursa B 11 çıkmış oldu. Güzel sorular bakın. Bir fırında üretilen eşit büyüklükteki ekmeklerden bazıları kepekli, bazıları çavdarlı, bazıları ise yulaflıdır. Fırında üretilen ekmeklerin fiyat listesi aşağıda gösterilmiştir. Şimdi şurada bakın yine yazı oraya denk gelmiş. Fırında üretilen bu ekmeklerden bir miktar kasaya konuluyor. Bu kasadan rastgele seçilen ekmeğin kepekli, çavdarlı ve yulaflı olması eşit şansa sahiptir. Şimdi arkadaşlar bakın. Kepekli, çavdarlı, yulaflı olması eşit şansa sahipse bundan da x tane vardır. Bundan da x tane vardır. Bundan da x tane vardır. Yani hepsi eşit sayıdadır. Çünkü başka türlü nasıl olasılıkları eşit olsun? Eşit şans demek aslında olasılık demek değil mi? Kasadaki ekmeklerin fiyatları toplamı 216 lira olduğuna göre kasada toplam kaç ekmek vardır? Şimdi fiyatları toplamı burada 6x gelecek. Çünkü bir tanesi 6 liraysa x tanesi 6x. Buradan 8x gelecek.
Buradan da 10x gelecek. Bunları topladığımızda da 216 yapacak. Ne yapıyor? 18, 6 daha 24. 24x eşittir 216. Her iki tarafı arkadaşlar 6'ya bölersem burası 4x, burası 36. Buradan x'i 9 olarak buluyorum. O zaman 3x tane ekmek var toplamda. 3x de 3 çarpı 9'dan 27 olmalıdır. Toplam 27 tane ekmek vardır diyebiliriz. Bu şekilde bu soruyu da yapmış olduk. Ve bir dersin daha sonuna geldik. İkinci çeyrekten test 10, 11, 12 ödev arkadaşlar. Bu öğrendiklerinizi pekiştirmeniz için bu ödevleri yapmanız gerçekten önemli. Zaten hani burada da görüyorsunuz bazı soruları burada birlikte çözdük. Ha, çözerken takıldığınız olursa uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Daha sonra video çözümünü izliyorsun. Hemen ben yapamadım hemen video çözümü izleyeyim değil arkadaşlar. Önce bir uğraşın. Bu öğrendiklerinizle mesela şu soruya baktığınızda işte çok böyle bakış açısıyla zor gibi gelebilir görüntü. Hayır arkadaşlar. Yani görüntüye de aldanmıyorsunuz. Aman diyeyim. Ve hani buradaki o test 10, 11, 12'yi yaptığınızda yarınki dersimize de hazır hale gelmiş oluyorsun. Neden? Çünkü yığılmalı olarak ilerliyor arkadaşlar. O yüzden yani günler ardı ardına geliyor burada. Ardı ardına dersler geliyor. Yani buradaki yapıyı iyi bir şekilde takip ettiğinizde çok iyi bir şekilde LGS altyapınızı matematik adına sağladığınızı göreceksiniz. Evet, burada bugünü de bitirmiş oluyoruz bu arada. Neden? Çünkü ama bu arada dedim ha. Olasılık MEB sorar. Bitti. Olasılığın ikinci bölümü yarın, asıl yani olasılık hesaplamayı yarın yapacağız. Ve 14. günü sen de bitirmek istiyorsan ödevlerini yapacaksın. Ödevlerini yaptıktan sonra buraya çarpını atacaksın. Bakın 29'un ikisi gitti yani. Hani şurayı bitirdik, görüyor musunuz? Sadece şurası kaldı artık. Buraya da böyle çarpılarımızı atıp kampımızı başarıyla bitirmiş olacağız. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.